Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Küpü kanalına hoş geldiniz, ben Efe. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle önemli bir duyurum olacak. Bu duyuruda arkadaşlar artık kanalda 4 kişi olduk ve şu an ekranda da görebildiğiniz için Game 4 Life koyduk arkadaşlar ismini. Yeni gelen Murat arkadaşımız da, ismini söylemiyorum kusura bakmayın. Yeni gelen Murat arkadaşımız da kanalın profil resmini değiştirdi. Şu an görebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar Murat arkadaşımızın hangi oyun çekeceğini söyleyeceğim. Sürpriz olarak oyun ekleyebilir. Daha önceki dediğim gibi birinci önemli duyurumda söylemiştim zaten. Herkes ya da ben de olarak sürpriz videolar çekebilirim. Bu arada arkadaşlar GTA Trabzon City bölümünü artık bitirdim. Yani çekmemeye karar verdik. Daha güzel böyle dövüş oyunları, Street Fight oynayacağım arkadaşlar. Onları çekeceğim. Murat arkadaşımıza gelirsek arkadaşlar hangi video çekeceğine. O da arkadaşlar Minecraft ve Clash of Clans ve Clash Royale'de çekebilir. Clash Royale'i tam pek kararlaştırmadık ama onu da çekebilir arkadaşlar. Bu bölümü size bunları belirtmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar.